Selamlar arkadaşlar. Samsung televizyon almıştım biliyorsunuz. Tizen işletim sistemine soranlar oldu. Nasıl bilgi verir misiniz gibisinden. Şimdi ana menüyü açtığımızda öncelikle ben şu şeyden bahsetmek istiyorum. İndirdiğimiz uygulamalar burada gösteriyor. Şuradan düzenleyerek listeyi düzenle diyorum. Mesela taşı diyor. İnternet uygulamasını sık kullanıyorsunuz. Şöyle başa getirebiliyorsunuz. Apps kısmına giriyorum hemen. Şöyle bir arayüzü var. Bakın gördüğünüz gibi editörün seçimi diyor. Exxen var. Exxen'i sormuşlardı. beIN Connect var. Spotify var. Tot Türkiye, Blue TV bunu sormuşlardı. S Sport Plus. Bakın yani televizyonda kullanabilecek benim gördüğüm kadarıyla birçok uygulama var. HBO'yu göremedim. Aramada yaptım. Fakat aramasın, yani arama kısmından yine bakabilirsiniz hangi uygulamaların olup olmadığını. Yine ne var diyor burada bakalım. IP vesaire bir şeyler. İndirilen uygulamalar, grup içeriği, müzik ve radyo, zaman geçirmek için uygulamalar diyor. Şimdi zaman geçirmek için uygulamalara bir bakalım neler çıkacak karşımıza. Bakın böyle Mubi, işte Plex, Red Bull TV diyor. Yani bayağı gördüğüm kadarıyla geniş içerik. Şöyle yapalım. Smart View etkin diyor. Haberler ve hava durumu diyelim. Bakalım neler çıkacak. Bloomberg çıktı. Konforlu yaşam diyor. Hayatınızı kolaylaştırın. 3 tane uygulama çıktı. Bakalım şöyle. Müzik ve radyoya bakalım. Evet, bunlar var. Şöyle Netflix burada, Prime Video, Disney Plus, YouTube. Zaten genel olarak kullandığımız uygulamalar burada arkadaşlar. Ben memnunum. Şöyle arama yapalım. Daha demin birkaç arama yapmıştım gerçi ama şimdi ekran klavyesini telefonla kamera çektiğim için kullanamıyorum. Şuradan yazacağım. Mesela H yazdım. HBO'ya tekrar bakacağım. Bir tek HBO'yu göremedim. Onu da birisi sormuştu. Ben daha önce hiç kullanmadım ama buradan arama yaparak istediğiniz uygulamayı bulabilirsiniz. Blue TV diyelim. Evet, Blue TV'de yukarıda görüldüğü üzere çıkıyor. Evet, Tizen işletim sistemi bu şekilde arkadaşlar. Hani Google Play, hani Smart LG'nin kullandığı Smart ekranla benzer özellikle. Ben memnun kaldım. Bakalım tür diyor, video, spor. Burada da bir şeyler var. Mesela oyun diyor. Ben çok oynamıyorum ama bazı oyunlar çıkıyor burada.
Geri gelelim. Eğitim diyor. Neler varmış? Böyle eğitim içerikli uygulamalar. Bunlar da genellikle yabancı ağırlıklı çıktı. Bilgi diyelim. Neler çıkacak? Evet. Bunlar da bu şekilde. Şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Evet, devam ediyor böyle. Genellikle yabancı yaşam tarzı dedik. Yani bizim bildiğimiz Spotify var burada. Apple Music var. Evet, şöyle gösteriyorum hızlı bir şekilde. Uygulamalar bu şekilde. Yani ana uygulamalar, yani bize en çok lazım olacak, yani YouTube, Netflix, Prime Video, bunlar gayet sorunsuz çalışıyor. Tizen işletim sistemi bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.